Kadın, görünüşe göre, daha az riski ölmek coronavirus, erkeklerden daha fazla. Ve çocuklar gibi görünüyor, daha az ölüyor, ondan daha temsilcileri, diğer yaş grupları. Nedenlerinden biri, ne var görülüyor pek çok durumda, coronavirus. Red, çocuklarda olmasıdır saklıdır başında salgınlar, çünkü anne tutmak için çocuklardan uzak hasta, diyor Doktor Natalie McDermott, Londra Kraliyet Koleji. Kadın ve erkeklerde farklı bağışıklık tepkileri. Kadınlar daha sık otoimmün hastalık muzdarip. Zorlayıcı bir kanıt, bir kadın daha iyi antikor üretirler grip aşısı, diyor Profesör Paul Hunter University of East Anglia. Bu kadının vücudu, mücadele değil, meyve ile anne karnında, ama bu kadınlar enfeksiyona karşı daha savunmasız. Hamile kadınlar sık sık grip yüzünden ölüyor, daha kadın aynı yaşta. Bu iddia bilgilerden sadece 9 hamile kadınlar, bu yüzden bence sakin olabilir. Eğer benim karım olsaydı, ben teşvik onu iki kat dikkatli el yıkama ve benzeri. Muhtemelen beklediğiniz, çocuklar hasta daha ağır. Öyle bir durumda grip, ne zaman bir çocuk 5 yıl, özellikle çocuklar, 2 yaşına kadar, yüksek komplikasyon riski kaydedildi. Bazı durumlarda daha ciddi komplikasyonlar çocuklarda. Olanlar diğer sağlık sorunları gibi zayıf bir bağışıklık sistemi ya da şiddetli astım, daha büyük bir risk var. Ama virüs neden olabilir aşırı tepki bağışıklık sistemi. En şiddetli belirtiler akut respiratuar distres sendromu nedeniyle geniş bir akciğer iltihabı. Bu nedenle, akciğerler yeterli oksijen teslim edemez kan getirmek onun karbondioksit. Bu neden olabilir, böbrek artık kan temizlemek ve zarar mukoza bağırsak. Eğer 95 yaşında ve böbrek fonksiyon %60 ve daha sonra onları başka bir şey, onlar ateşkes çalışması için gerekli düzeyde yaşam, Doktor diyor McDermott.